Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir saniye yıldırım çarpacağız ve kıripır nasıl şey yapılır. Yıldırım, ben baştan söylüyorum. Krem yıldırımlı üç dişli mızrak yapacağız ve Creeper'ı nasıl güncel kıripır yapılır onu göstereceğim birlikte. Ondan önce bize Cihan Link diye garip isimli bir tane şeye ihtiyacımız var. Büyü kitabına. Bunun biri var, ikisi falan yok. Ölçümüzü koyalım hemen. Şuradan basalım. Gördüğünüz üzere Cihan Link'e bastık. Şunu kırayım. Şöyle deneyelim. Bir dakika, ben şunu yerine şöyle alayım. Deneyelim. Yıldırımsız havada olmuyor. Şimdi mesela böyle boş yere atarsanız da olmuyor ama size hemen gösteriyorum. Onun üstüne atmam lazım benim. Hop. Hop. Gördüğünüz üzere yıldırım çarpıyor. Attığınız yerden üstüne yıldırım çarpıyor ve oyundan çok ses geliyor. Biraz kısayım. Tamam. Bayağı kısım ama hala bayağı ses geliyor. Gördüğünüz üzere tok tok diye yıldırım çarpıyor. Kıripır nasıl güncel kıripır olur onu göstereceğim. Ondan önce biraz şunu test edelim. Buna bir de kırılmazlık bassanız <laughs> süper olur. Geri gelme falan var. Onları da basabilirsiniz. Bir dakika, hemen geliyorum. Merhaba arkadaşlar ve domuzlar nasıl domuz adam olur onu göstereceğim. Bir şey daha gösterecektim, unuttum. Ne olduğunu şimdi hatırladım. <clears throat> Bu ikisini birazdan çevireceğiz. Bu arada komutsuz gördüğünüz üzere çok iyi. Sen kafanı yapıştırayım mı? Ha? Ne geliyorsun bana, tüküreceksin niye? O kafanıza kafanıza. Mesela böyle vurduğunuzda da olmuyor. Yani sonra niye olmuyor falan diye söylemeyin. Yağmursuz havada olmuyor. Ben size onları söyledim zaten. Onun elinde kürek mi var? Dur bakayım. Gel benimle. Oha, kürek var. Al kafanı. Al kafanı. Al kafanı. Hop. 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 Şöyle. Tamamdır. Kar yağdı. Hop. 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 Selam. Neyse hemen geçelim. Bir taraf şöyle bir tane çukur açacağım. Orada göstereceğim. Sonra kaçmasınlar.
Buraya domuz, domuzlarımızı koyalım. Dört tane. Buraya da dört tane yıldırımımızı koyalım. Ve bunun üstüne yıldırım yapıştıralım. Yıldırım yapıştıralım. Yıldırım yapıştıralım. Gördüğünüz üzere bunlar güncel oluyor. Güncel derken yani domuz adam. Hop yine şunu yapayım. Bir tanesi öldü. Al. Bir tane daha öldü. Şöyle yapayım. Bir tane daha öldü. <laughs> Neyse. Siz buna ayrı yere koyarsanız daha iyi olurmuş ya. Bir tane daha öldü. Böyle böyle <laughs> öldürüyor. Bunlar da gördüğünüz üzere güncel kıripır oldu. Ben şimdi sonra geçersem tek yerim. Onu çok iyi biliyorum. Hmm, ne bu denesem mi? Ben bir sürü setim var ama. Eşyalarım gider benim. Ne yapıyorsunuz canımın domuzlar? <laughs> Domuz yapayım. Domuz, domuz, domuzsunuz. Domuz. Ve kafanıza kafanıza. Kafanıza kafanıza. Kafanıza kafanıza yıldırım atar. Böyle domuz adam elde edebilirsiniz. Yani illa şey Nether'a gitmenize gerek yok değil mi? Hı? Neyin iğrenç. Öyle geber. Böyle de güncel kıripır elde edebilirsiniz de. Güncel kıripır neye yarayacak? Oy şansa bak. Nasıl düştü acaba? Aha orada bir tane daha var. Ama ben yapmadım bu arada. Yıldırımlı havada bazen rastgele yıldırım düşüyor. Devam ediyoruz. Az önce reklam çıktı. Evet. Ve güncel kıripır yapmaya devam ediyoruz. Al kafana yıldırım. Ben şimdi burada bir tane bir şey deneyeceğim. Bu güncel Creeper'ın gücünü. Niye? Ben bu arada başka şeyler de denedim bunların üstünde. Ne görmüşsünüzdür belki. Şuraya atayım bir tane. Biraz altın kazacağım. Aa, içine giriyorum. Şuna bakın, kafası yok. Neyse kazayım biraz daha. Doğru, tamam. Buradan da biraz kazayım. Tamam. Ben bundan şeye biraz hasar alacağım. Gördüğünüz üzere ben burada önceden setler yaptım.
Burada denedim onları. Sim timi falan var. Neyse ona geçelim biz. Ne yapacaktım ben buradan? Geldim ama ha, aklıma gelmiş. Hatırladım. Unuttum birden. Burada mıydı? Nerede ya? Bulamıyorum. Bir tane ölümsüzlük totemi açayım. Bakayım bizi öldürebilecek mi? Burada sesim biraz değişik gelebilir. Biraz hastayım ya. Boğazım falan arada sırada çok az bir şekilde ağrıyor. Şuralarda olabilir mi diyecektim ki buldum. Ençli alacağım. Deneyelim şimdi. Ben şurada bir survival'a geçeyim. Ne alayım? Buraya ne girdim ya? Buradan şuraya. Video yedi dakikalık olmuş. Çok uzun videolar yapmayacağım. Hep böyle otuz dakikalık falan videolarım var benim. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyor. Ben survival'a geçtim. Hemen altın elmamızı alacağım. Ben şimdi ne yapacaktım? Evet. Buradan yıldırımı havaya yapıyoruz. Bunun kafasına şimdi yıldırım indireceğiz. Ve tek seferlik oldu çünkü orada kaldı. Yani geri gelmedi derseniz sebebi o. Tamam, kafasını yıldırım indirdik. Şimdi biz bir tam değil de sonra şunu yapıştıralım. Bunu yere ve yanına atlıyorum. Bakayım bizi öldürebilecek mi? Hop. Oy, fena yapıştırdı bu arada. Ve anında başarılı. Şans. Şöyle biraz korkayım. Umarım yukarıya geçebilirim. Aslında ben şöyle çok varmış. Bir kişi varmış ki. Ben niye oradan yukarı çıkıyorum? Var ya geçemedim. Kazmam olsa girerdim. Neyse. Bugün bu kadar gücünü denedik ve bu ayakkabı buzdan. Onda videosunu atmıştım galiba. Atacağım. Bundan önce gelir. Hadi. Hop, bir şey yapamazsın. Zırhsız denemeyi tercih etmem çok. Zırhlarım bu arada benim çok güçlü. Bir de zırhsız deneyim. Hadi senin için.
Şuraya kırıyorum. Ve çıkıyorum. Zombi güle güle. O ne biçim zombi? İğrenç zombisin sen. Lan! Niye vuramadın? Creeper tek tek bakma bana. Şimdi vallahi geliyor. Ondan önce ben şu yıldırımını havaya ayarladım. Güncel yapılar yapıştırayım. Üstündeki zırhı hemen çıkartıyorum. En güzel zırhım gitti. Aha. Çok yanlış bir şey çıkarttım. Şimdi şöyle yapacağım, şöyle yapacağım. Şunu yapıştıracağım eline. Ve ölecek miyiz? Kariba neredesin? Ben şöyle bir tane daha spamlayacağım. Ha bu patladı. Kaçın. Kaçın, bunlar beni aşağı düşürdü. Kaçın. Ay, neyse şurada deneyeceğim de benim ondan önce biraz yukarı çıkmam lazım. Çünkü bunlar yanımıza patlıyor. Ve bunu istemiyoruz biz. Lan! Korktum. Biraz spawnlayıp kaçacağım. Spawna. Ee, niye benim, benim kafama az önce yıldırım düştü. Nasıl becerdim ben onu? Dur sen gelmeden ben senin bir güncel kıripır yapabilir miyim? Hayır patlama. Lütfen patlama. Neyse ben şöyle bir şey yapacağım. Zaten canımın bir tanesi gitmiş. Burada bir tane daha güncel yapayım. Evet yapıştırdık. Ve şunu şuraya spawnlayacağım. Gelme ya. Gördüğünüz üzere bunların adı bundan sonra sinir bozun. Yahu. Sinirlendim. Köşede bir yerde deneyeceğim ben bunu. Hop. Yap. Sana. Hop patlamadan kaçarız işte. Deneyebilirim. Patlamamış. Hop. Şimdi şunu alıyorum ve deniyorum. Ölecek miyiz? Buna bana niye bir şey yapamıyor? Acaba suyun içinde olduğumdan mı? Bilmiyorum. Hiçbir şey olmadı. Canımın bir kere bile gitmedi de ben şu an biraz kaçma peşindeyim. <gasps> Ödüm patladı. Vallahi billahi ödüm patladı. Yıldırım çarparım ulan sana. Bende çok bir şey olmadı da bu kayboldu sandım. Çok korktum. Şimdi güncel yapıl yapıştır. Siz Minecraft oynuyorsanız eğer böyle havalarda dışarı çıkmayın. Tabi istiyorsanız çıkmayın. Ben olsam çıkmam. Zaten çıkmayacağım. Al kafana. Yıldırım yapıştırmadım. Bunlar ne be? Ben attım galiba. Alamıyorum. Gel eleme. Niye gelmiyor be? Oyun bozuk.
Oyun bozuk. Bunlar niye gelmiyor? Oy. Yahu yeter ama. Patlayıp patlayıp duruyor. Ben şöyle bir şey yapacağım. Hop. Siz görürsünüz. Siz göreceksiniz. Bir de sabah yapıyorum. Büyük ihtimalle akşam. Set time çektim. Evet, akşam oluyor. Ee, ne oldu? Bir şey yapamıyorum ya. Kafana senin bunu bir yapıştırırım var ya. Ne yapıştırırım. İnmedi aşağı. Nereden sen? Oha. Burada ne olmuş? Ben buraya bir sürü şey yapmışım. Eski toplantı yerimi buldum. Demek. Ve ben onların içinde hangisi benim nereden bulacağım? Hiçbir fikrim yok. Şöyle deniyoruz. Dene dene bitmeyen hayat. Al şunu da. Bunlar değil aslında biliyorum ama <laughs> almaya çalışıyorum. Belki gelir diye oyun. İzin vermiyor ama. Şöyle deniyoruz. Aa, evet, bura bizim önceki yer. Şey biz burada şey denemiştik, evet. Gördüğünüz üzere önceki yerimizi bulduk. Selamun aleyküm selam. Uzaklaşmıştım da geri buldum. E, hangisi bunlardan biri? Gelmiyor. Sinirim bozuldu. Aha buldum. Şanslıyım. Kafanı yıldırımı indiremem. Bakın. Eğer hava böyleyse inmeyecektir. Ve benim oyunum şu an müthiş derecede kasıyor. Şöyle bir delilik yapacağım. What the poo? <laughs> Kullanayım dedim. Aha bir tane. Bak şuna koyayım. Bunlar böyle nadir çıkıyor. Aha üç tane. Çıktı bayağı. Ben onu alamam falan filan uğraşmayacağım. Şöyle koyayım. Şuraya da şöyle koyayım. Dur alabiliyor muyum deneyeyim. Hop kır. Almışım. Heh. Gördüğünüz üzere buraya bir tane üçlü set yaptım. Karipoların yanında geberiyordu. Geberdim daha doğrusu yine bana oldu. Bak hop delilik. Deliyim ben. Kaçış modu. Van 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 van. Ne kaçıyorum biliyor musunuz? Gördüğünüz üzere bunlar jet gibi beni kovalıyor. Jet ama jet gibi beni kovalıyor. Hop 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 hala kovalıyor mu? Bakın şimdi izleyin beni. Ben deliyim. Evet, bana saldırmıyorlar çünkü. Kalk. Şey nerede ben onları affettim. Kalk. Vuramıyorum. Buradan çömezsem. Niye vuramıyorum ya? Aha vurdum. Ben deliyim ulan. Bildiğin deli oldum.
Ne oldu? Çıkamıyoruz mu? Deli. Bir dakika, benim okum var mı? Hmm. Şunda bir tane çekili var. Bu da üçlü atan. Ben bunları önceden göstermiştim. Hop. Üç tane atıyor da ben onu oku geri almam lazım. Yine delilik yapacağım. Ama buna daha az delilik yapacağım. Hocam bismillah. Böyle delilik görmedim ben. Bir dakika. Çıkamıyor. En güçlü aldım. Power beş var. Ve ateşli ok var. Gördüğünüz üzere ateşli ok. O buna sınırsızlık mı var? Aha. Gördüğünüz üzere buna sınırsızlık da var. Sınırsızlık nasıl? Ne ara bastım ben? Vallahi billahi <laughs> ne ara sınırsızlık bastım bilmiyorum. Çok garip şeyler oluyor. Sınırsızlığım varmış benim. Hangi sınırsızlık onu bile bilmiyorum. Yiyeyim şunu ben. Hangisi? Infinity bir bence. Bakayım. Ne büyük ihtimalle Infinity bir. Benim yoksa okum mu fazlaydı? Bilmiyorum. Bakayım kaç okum var? Bir. Dur atayım. Şunu atayım. Bir. Şunu atayım. Sıfır. Bir. Bir dakika. Anlamadım ben. Vallahi billahi ben de sınırsızlık var. Böyle bir sınırsızlık çok iyiymiş. Kafana kafana. Kafana kafana. Geri gelmesini bekleyeceğim. Geri geldiğinde videoyu bitireceğim. Hadi bakayım. Hop.